Arkadaşlar merhabalar. Şimdi dün bir video çekmiştik. <clears throat> Orada da kendi e, beklediğim e, hedefleri yazmıştım. Şimdi orada hatta bunu şöyle yapacağım. Sitede de bir arkadaş sormuştu. Şimdi ben şunu şuraya önce bir yazayım. Hedefler diyelim. Rengini kırmızı yapalım. Şöyle diyelim. Hedefler. Şimdi e, D A X için D A X doksan seksen sekiz. Rasyo seksen beş ve altı. Gümüş ons yirmi altı U S D diyelim. Şimdi dün gece e, gümüş onsda bir hareket oldu ve buna bağlı olarak da rasyoda da e, bir hareket oldu. D A X'de de bir hareket oldu. Tüm bu hedeflere bağlı olarak dün ne oldu? Rasyoya göre bugün ben ne yapmalıyım ya da orta vadede, kısa ve orta vadede ne yapmalıyım? <clears throat> e, hepsini, onların hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi sırayla e, başlayalım. Önce e, dün attığım bir grafik vardı. Gümüş grafiğe atmıştık. Neyse onu buradan değil şu şeyden bakayım. Şuradaki resimden göstereyim. Şu grafiği ben zaten siteye atmıştım. Şimdi bu grafikte Öyle üstün körü bir destek direnç noktaları yazmıştık. Neydi? yirmi iki yirmi yedi, yirmi üç yetmiş sekiz, yirmi dört yetmiş sekiz ve yirmi altı otuz yedi bizim en azından benim e, gümüş ons için e, hedeflediğim kanaldı. Bu grafiği e, çizerken yirmi on bir'de ama gece ona da şöyle bakalım. Gece en yüksek yirmi iki seksen üç görmüş. Şimdi bakın. Şunun altına tekrar yazıyorum. En yüksek gördüğü, hatta şöyle yapayım. Şu tarafa koyalım. yirmi iki seksen üç dedik değil mi? Bir daha bakayım. Evet, en yüksek yirmi iki seksen üç görmüş. Bunu bu tarafa bir kere alalım. yirmi iki seksen üç dediğimiz yani demek ki e, neredeyse şu civarlar gelmiş sayılır. Yani kanalın içerisindeki bundan sonraki hedefi bir, iki ve üç tane e, direnç noktası kalmış. yirmi üç yetmiş sekiz, yirmi dört seksen yedi ve yirmi altı otuz yedi. Şimdi bu, bugün özellikle size rasyoyu anlatacağım. Rasyo ve D A X'yi anlatacağım. E, bunlara göre de <clears throat> e, gümüş onstaki yirmi altı dolarlık hedefe giderken gümüş onsta mı kalmalıyız yoksa başka bir enstrüman mı, enstrümana geçiş mi yapmalıyız? Onların değerlendirmesini yapacağız. Çünkü ana hedefte özellikle rasyoda, rasyo bizim beklediğimiz yerin de altını gördü. Şimdi ben şu grafiği bir açayım. Şimdi e, özellikle gece olan harekete baktığımızda rasyo <clears throat> seksene kadar gelmiş arkadaşlar. Şunu bir dört saatliğe alayım. Daha net bazı şeyleri görelim. Büyüteyim de. Şimdi ben bu kanalı çizdim. Hani siz de kendinize göre çizebilirsiniz. Bu benim kendi takip ettiğim rasyo kanalı olacak.
Şimdi benim kanalım diyor ki rasyonun kanalı yukarıda doksan, aşağıda seksen bir. Bunu da yazalım hemen not olarak şuraya. doksan ve seksen bir ana kanalı olmuş oldu rasyo için. Büyüteyim şunu. Şimdi rasyo ile alakalı rasyoya bakarak, yani onsların fiyatlarını, ons fiyatlarını değerlendirmiyoruz. Şu anda rasyonun kendisini değerlendiriyoruz. Yani e, onslar aşağıya giderken de bu rasyoda değişiklik olur. Onslar yukarıya giderken de değişiklik olur. Fark etmiyor. E, hani bunu e, şeye göre bakın. Bu gözle bakın. Hani bu rasyonun aşağıya geliyor ol, olması e, gümüşün lehinedir. Yukarıya çıkması altının lehine e, tercih sebebidir. Bunlar birer tercih sebebidir. Şimdi benim e, çizdiğim kanala göre yukarıda doksana doğru e, bir hareket olduğunda altın e, tercihi e, gümüşe göre e, ön planda olacaktır. Aşağıya geldiğinde de tam tersi tercih e, gümüşten yana olacak. E, altının e, ikinci planda kalacaktır. Şimdi gece oluşan o e, hareketten sonra e, altın e, rasyomuz bizim, yani şu ortadaki çizgi pivot olarak artık kabul edilecek. E, buradaki aşağıya gelen e, hareket gümüşün lehine, yukarıya giden harekette e, altının lehine işleyecektir. Şu kısmımızda yani seksen altı diyelim, seksen beş diyelim ben, yani fark etmiyor, çok öne, önemsemiyorum yani oradaki birer puanı. Burasını artık pivot kabul edeceğiz. E, rasyonun hani yüz on beş yüz yirmi beşlerden bu seviyelere gelmesi belki çoğu insan için birer hayaldi ama bu seviyeler e, aslında sağlıklı ve olması gereken seviyelerdi.
Şimdi benim e, rasyodaki hedefim seksen beş ve altı idi. Geceki e, hareket sonucu da zaten e, benim beklediğim yere geldi. Yani şu kanal benim için artık sağlıklı e, ve olması gereken yerdir. Burada artık tercihi gümüşten mi yapayım, altından mı yapayım e, sorusu sizin ana hedefinizle alakalıdır. Şu ana kadar ki e, gece gördüğü yirmi iki seksen üç gümüş onsun e, şu hareketi benim ana hedefime üç dolar bırakmış. Ve bana artık diyor ki bu rasyo senin hedefin bakidir ama iki enstrüman arasında hangisi ucuz ise o tarafa parite yap. Anlamı şu arkadaşlar. Bu rasyo tekrar seksen bire geldiğinde, yani buradan da başlanır mesela, buradan da kademeli başlanır ama ana hedefin seksen seksen bir olduğunda artık gümüş ons fiyatından bağımsız tercih sebebine, tercihle, e, tercihe göre yorumladığınızda artık gümüş ons pahalı, altın ons gümüşe göre daha ucuzdur. Her bir aşağıya e, geliş hareketinde kademe kademe elindeki gümüş onsu altın onsa parite yaptı. Çünkü bu rasyo hedefimiz geldi. Bizim dışarıda iki tane daha e, hedefimiz kalmış. Nedir bu? İşte gümüş onstaki <clears throat> yirmi altı U S D idi. O da neredeyse e, hani şuraya yirmi üç desek yaklaşık üç dolarlık bir e, gümüş onsta e, ana hedefimiz kalmış. Zaman içerisinde muhtemelen bunu da görecektir. yirmi altı olacaktır ama aşağılardan e, almış olan arkadaşlar için, e, yüklü miktarda olan arkadaşlar için artık diyor ki gümüş e, onsun her yükselişinde e, şuradaki çizdiğimiz kanalda diyeyim, şuradaki çizdiğimiz kanalda her bir dirençte zaten altın e, gümüş rasyosu da e, bunun işaretini veriyor. E, her bir yükselişte işte yirmi iki yirmi yedide, yirmi üç yetmişte, yirmi dörtte, yirmi altıda her neyse yani kendinize göre de zaten çizersiniz. Buradaki her bir dirençte <coughs> elinizdeki e, Gümüş onsu artık altın onsa çevirme zamanı geldi diyor. İster şimdikten başlayın, ister kendinize göre bir hedef belirlersiniz. yirmi üçte yaparım dersin, yirmi dörtte yaparım dersin, yirmi beşte yaparım dersin. Bunlar sizin bileceğiniz bir şeydir. Altın gümüş rasyosuna göre beklenen hedef geldi. Hatta hedef hedefi aştı bile geceki bu harekette ve şu normal bantına gelmiş bulunuyor. Artık seksen beş ile seksen arası aşağıya her düşüşte elimdeki gümüş onsu altın onsa e, parite yaparım. Şimdi buradaki hareket altın onsun ya da gümüş onsun e, üzerindeki fiyatları etkilemez. Sadece tercihini etkiler. Yani her iki enstrüman da önümüzdeki dönemde düşüş yapsa bile rasyo sebebiyle, örnek veriyorum, altın ons daha az düşecek, gümüş ons daha fazla düşecektir. Ya da tam tersi, gümüş ons daha az düşecek, altın ons daha fazla düşecektir. Tıpkı olayı şöyle düşünün. İşte gram sayfasında ya da ons sayfasında bu sesler çok yükseldi. Dikkat ediyorsunuz, herkes diyor ki işte ya gümüş uçtu ama altın yerinde sayıyor. İşte onun sebebi budur arkadaşlar. Yani rasyodur. Tercih sebebi olduğu için. Şimdi rasyo bugün itibariyle geceki yaptığı hareketten sonra benim beklediğim seksen beş ve altı geldiği için, bakın bunun üzerine basa basa çiziyorum. seksen beş ve altı geldiği için üç hedefin bir tanesi dolduğu için artık elimdeki gümüşü, gümüş onsu altın onsla altın onsa parite yapacağım. Yani değiştireceğim. Ya bunu nasıl yapacaksınız? Zaten e, hani gümüş verip altın alma şansınız yok. Orada dediğim gibi fiyatlara hiç bakmayacaksınız. E, yapılacak hareket şu, en azından kendi adım için, kendi e, portföyüm için şunu söyleyeyim. E, bu gümüş lehine hareket geldikçe e, gümüşün de destek direncine bakacağım. E, orada gümüş e, onsu e, bir parçasını e, T L'ye geçip aynı T L ile gidip gram e, altın alacağım. Bunun da adına eldeki gümüşü grama e, yani e, altın onsa parite yapmak diyorum ben. Şimdi bu e, üzerine basa basa söylediğim hikaye hani fiyattan bağımsız e, bu hareket yapılacaktır. Yoksa gümüş onsun yirmi altı U S D'lik e, ana hedefinde bir değişiklik yok. Tek değişiklik şu arkadaşlar. E, gümüş onsu yirmi altı U S D'ye giderken gıdım gıdım örnek veriyorum. Beklediğim hareket olursa eğer, yani e, rasyo bu kadar aşağıya düştükten sonra tercih e, altın onsa yavaş yavaş e, kayacağı için e, gümüş ons bu hareketi yirmi altı U S D'ye doğru gidiş hareketini gıdım gıdım yaparken e, altın ons çok daha hızlı yükselecektir. Yani altın onstaki e, işte e, örneklendirmedir bu. yüz dolar yukarıya hareket yaparken biz gümüş onsta belki bir dolarlık bir hareket göreceğiz. Fiyattan bağımsız dememin bir ikinci sebebi de arkadaşlar, şunu şöyle alayım. D A X I'deki hedeftir. Şimdi D A X I'ye bir bakalım. Bakın D A X I e, şu anda canlısı doksan beş sıfır beş. Ben e, dün de söyledim. E, doksan beş ellilik rakam e, doksan altı elli miydi? Yani ana majördür. Ama e, D A X I e, zayıftır. D A X I'nin e, son gördüğü dip noktalar seksen sekizdir. D A X I'de doksan ile seksen sekiz arası rakamı gördüğümde elimdeki, şurada hani yazmıştım ya, şu, şu sözümü anlatayım şimdi. Yani D A X I doksan ve seksen sekiz bandına indiği zaman şu rasyo kısmı zaten doldu. Elimdeki tüm pozları U S D'ye geçeceğim. Yani benim şu andaki planım bir, elimdeki gümüş onsu parçalı olarak altın onsa çevirmek ve D A X I'nin doksan seksen sekiz bandına ineceği hareketi kovalamak. Ben bu D A X I'deki bu seviyeleri gördüğümde muhtemelen elimde sadece altın ons olacak ve o altın onsları da e, bu seviyede doksan seksen sekiz bandında parçalı parçalı bu kez U S D'ye çevireceğim ve tamamen U S D'de kalmış olacak. Ama tüm bu anlattıklarım bugünden yarına olacak olan bir hadise değil. Ee, en azından bir iki aylık süreç içerisindeki yol haritamı ifade ediyor.
Şimdi başka anlatılacak, hani gümüş onstaki durumu anlattık, rasyonun durumunu anlattık, D A X'in durumunu anlattık. Şimdi bundan sonraki kısmı da Forex'teki arkadaşlar için anlatmış olayım. Hatta şu ana kadar anlattıklarımda da Forex'te günlük işlem yapanlar için de kendilerine göre bir değerlendirme yapabilirler. Onların yapacağı hadise de şudur. Önce rasyoya bakacak. Rasyo eğer şu dip noktalardaysa <coughs> e, buy denemesini yapacağı enstrümanda gümüş değil altın onsu tercih edecekler. Şu kısma yaklaştığında da tam tersi her iki onsun içerisindeki buy denemesini gümüş lehine kullanacak. Altın onstan uzak duracak. Yani bu seviyede şu yukarıda gümüş alacak, bu aşağıda ons altın alacak. Şimdi evet, bu zaten bizim dün siteye attığımız şeydi. Şimdi gelelim yine bugünkü duruma bakarak enstrümanlara, Forex'teki enstrümanların değerlendirmesini yapalım. Şimdi dün ben D A X'in bu aşağıya düşüşünü devam edebileceğini ve buradaki tüm enstrümanların yeşil olacağını zaten ifade etmiştim. Ve videoyu çekerken yanılmıyorsam da bu Euro U S D bir on dört kırkta, yani dünden bugüne zaten bu yüz puan artmış arkadaşlar. Muhtemelen bugün de artmaya devam edecek. Çünkü D A X'deki ana hedefimiz bizim e, ilk etapta e, yani ana hedef doksan diyelim. doksana kadar bu böyle e, gün gelecek, biraz aşağıya inecek, tekrar yukarıya tepki verecek, tekrar aşağıya inecek. Yani ana yön e, düşüş yönde olacak ama ara ara tepkiler e, verecek. Şimdi Euro U S D için algoritma bana diyor ki yetmiş beş pipslik bunun kanalı var, kırk pips doldurdu. Bunun üstüne yaklaşık bir otuz pips daha bunun gideri var. O da nedir? bir on beş seksen gibi şu enstrümanda pozları olan arkadaşlar T P noktası olarak bir on beş sekseni kovalayabilir. Şimdi G B P U S D'ye bakayım. G B P U S D'de aynı şekilde geçerlidir. Hatta G B P U S D Şu kısımda bakın bir alım fırsatı vermiş. Algoritma desteğimiz bir yirmi altı altmış sekizi de kırmış. bir yirmi altı kırk sekize kadar gelmiş. Şuradan da destek alarak bu da muhtemelen bir yirmi yedi kırk altıya kadar bir hareket alanı var. Ve gümüş ons. Yani gümüş ons bomba bu gecenin değil, bu ayın belki de ve hatta belki de bu senenin en büyük e, hareketini yapan enstrüman. Bunun için de değerlendirmemize bakalım. Ee, yine bu neredeyse üç günlük hareketi bir nokta altı dolar gibi bir hareket yapmış. Normalde e, bunun kanalı elli senttir, yani elli puandır. Ee, dediğim gibi bu üç günlük hareketi bugün yapmış. Gece yirmi iki seksen üçü görmüş. Şu an canlıda yirmi bir seksen. Bunun da ana hedefi e, ilk etapta yirmi iki yirmi dörttür. Ondan sonra da yirmi iki kırk beştir. E, bunun da yönü e, yukarı görünüyor. E, D A X'i aşağıya geldikçe bu da yukarıya gidecektir. Tabi e, gümüş ons ve altın onsta e, rasyo kısmı özellikle takip edilmesi gereken yerdir. Rasyo e, hani baktığımızda e, şunu bir sileyim. Ekranı artık kapatıyor. Ya da şöyle yapalım. Boş ver. Hı. Rasyo yüzde iki e, düşmüş. E, yani bu neredeyse e, seksen bire kadar zaten gelmişti. Şimdi tekrar devam edelim. Gümüş ons dediğim gibi bugün gün içerisinde yirmi iki yirmi dört e, ve hatta yirmi iki kırk beşe kadar e, bir hedef görünüyor. E, bunu tetikleyecek unsur da birincisi şu D A X'deki düşüş hareketi, ikincisi de e, rasyonun e, seksen birden vermiş olduğu yukarıya tepki, yani seksen beş e, tepkisi şurada gördüğümüz Yani şuradan yukarı vermiş o tepki ve oradan tekrar e, aşağıya e, yapacağı, yapabileceği e, hareket sayesindedir. Şimdi altın onsa geçiyorum. Altın ons e, yirmi dört dolarlık bir kanal hareketi yapmış. Bu zaten e, hedef kanalı e, doldurmuş. E, gece açılışı bin sekiz yüz kırk ikiymiş ve en yüksekte bin sekiz yüz elli altı görmüş. Pardon, en yüksek bin sekiz yüz altmış beş görmüş. Bunun da e, ana hedefi bin sekiz yüz altmış ve üzeri görülüyor. Şimdi <clears throat> borsalara geleceğim ve borsalar e, A B D borsalarıyla alakalı e, negatif unsur olarak bugün şöyle bir Twitter'da haber gördüm. Bu da bu bugünün e, haberidir diyebilirim. Evet, şu haber e, Çin'in A B D'nin Houston kentindeki konsolosluğun kapatılması haberi vesaire vesaire. Yani bu konudaki haber borsalar için negatiftir. O da zaten e, şu düşüşünü yapmış. E, şu ana kadar üç yüz otuz altı e, dolarlık bir düşüş hareketi yap getirmiş. Daha bunun hemen hemen iki yüz dolarlık bir e, hareketi var. Aşağıya gidişi e, yani şu gördüğü en düşük noktadan e, daha da aşağıya gitme ihtimali olmakla birlikte e, buradan da tepki verebilir. E, yani e, borsalarda işlem yaparken biraz daha özellikle bugün için e, o haber akışlarını takip etmeli, ona göre hareket etmeli. Ama şu an gördüğüm e, şu bölgedeki tepki yükselişi en azından yirmi altı bin sekiz yüz elli dokuz seviyesine kadar e, çıkabileceği yönünde. Bunu da tetikleyecek yine aynı unsur D A X'in aşağıya gidişi olacaktır. Şimdi bunların haricinde e, ekstra ha, nereye bakayım derseniz sadece söyleyeceğim tek bir şey var. O da e, T L bazlı alım yapan arkadaşlar için B D D K'nın son hamlesi, işte Merkez Bankası'nın e, kararları, E, bu hafta yanılmıyorsam onun da yine faiz kararı var. Muhtemelen e, faiz indirimi yapmayacaktır. E, tüm bu unsurlar T L bazlı dövizlerin üzerinde baskı oluşturmakta. E, onlarda da dolar bazlı olarak düşünürsek yani bir beş on kuruş daha e, aşağıya gelme ihtimali var. E, altı yetmiş beş civarı e, gelebilir. E, T L bazlı alım yapacak gram için T L bazlı alım yapacak arkadaşlar dilerlerse bu düşüşü kovalayıp e, ona göre alım yapabilirler ama tabii o arada onsun da yapacağı hareket var. Ons da yukarıya giderse U S D T L'nin düşmüş olması pek bir şey ifade etmeyecektir. <clears throat> Evet arkadaşlar, yani e, söyleyebileceğim analizi e, ekstra analiz yapacağım bir şey yok. Kendi hedeflerim bir kez daha tekrar etmiş olayım. Gümüş onslar yirmi altı U S D'dir ama e, bu hedef artık neredeyse hani geldi sayılır. Şurada bir üç dolar var. E, isteyen arkadaşlar e, her bir direnç noktasında çıkış e, yapabilirler. Yani bu onların tercihi ama ben e, tercihimi şu yönde kullanacağım. Rasyo seksen beş ve altı geldiği için artık portföyümdeki e, gümüşü altına çevirerek D A X'deki doksan ve seksen sekiz e, düşüşünü kovalayacağım. Yani şu düşüş olurken elimde gümüş ons değil altın ons olacak. Ve şu e, düşüşü yakaladığım anda da altın onsu dolara parite yapacağım. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.